Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Tofaş Doğan Selex'imizi tanıtacağız. Tofaş Doğan Selex'imiz altını göstermek üzere. Burada dire, e, e, direksiyon şeylerimiz var, ayarlamaları var.
Abi gölgeden çıkabilir misin? Evet, evet.
Şuradan bakın şurada.
Bakın. Evet.
Ondan sonra lastiklerimiz e, yedek, yedek lastikler, drift lastikleri.
Dif. Evet, bu da bu bu da yolma tiketler var arkadaşlar.
E,
Eğer dif itmek istiyorsanız böyle tiket konabilirsiniz.
bu e, evet doğru söylüyor kardeşim.
Orada yolma tiket böyle istediğiniz yerde konabilirsiniz. Arkada göster bakın. Doğan Selex yazıyor.
Bakın.
Fareye de göster arkadaşlar. Ayağımı böyle ötebilir misin abi? Ettik arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Arkada göster.
Ve abi aç açabilir misin? Tamam arkadaşlar. Şimdi kutusu böyle adaptör. Bunun altında pil var. Pili dozaj etmek için.
Arkadaşlar bu e, diğer adaptörler gibi değil.
Doğru.
Bunun ışık yanıyor.
Doğru.
Ee, ışık bittikten sonra dolmak üzere e, dolmuş diyor.
Doğru. Evet.
Biz e, yeni evimizde kullandık biz bunu.
Evet.
Biz şu an eski evimdeyiz.
Evet.
E, yeni bu güzel bir adaptör. E, diğerleri gibi değil, ışık yanıyor.
Evet.
Nasıl söndüğünden zaman alıyorsunuz, takıyorsunuz şu Tofaş'a.
Evet. Evet. Burada da yazı yaptık. Bu aslında bu yazı yok. Biz yazdık. Ee, bakın bu kolu kuma geçiyor. Burada Tofaş seviyor. Ona bağlamak için aparatı nerede abi? Ha, bunun altında böyle aparat var. Öyle kalma böyle şey dengede tutmak için. Bakın. dört çarpı dört dört tane tikeli var arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şimdi ona abi.
dört tane dedik, dört tane normal lastik.
Evet. Evet. Şimdi yukarı çıkayım abi, bir dur. Yukarı çıkayım. Takipçimiz görsün.
Diğer arkadaşlar şu oluyor. E,
Arkadaşlar bir tane doblo oyuncak vardı.
o e, en plastik çok şey hassastı.
Evet.
Bu Tofaş'ın e,
Bu tuvalet çok güzel böyle ama üstüne bir çizikler var. O bir şey olmaz. O bizim şeyler. Ona abim bir şey olmaz dedim. Buna kaç liraya vermiştik abi? bin beş yüz değil mi?
evet internette ucuzları var.
Ama böyle parası var, ucuzu var.
Pahalı. İki, iki milyar bile var.
Bizim dur bekle abi, bir duyuyorum saat bir söyleyeceğim. Arkadaşlar biz yeni ev, evi taşındık. Orada bir tane sabah sımırık abi var.
O annem orada bir şeyler alacaktı. Aa, abi bak bak uzakta kumanda Tofaş istiyordun. Al sana uzakta kumanda Tofaş dedim. Fiyatını öğrendik. bin beş yüz lira. Ama e, internette de böyle parası var, hocası var. E, böyle orta parası var.
Ama trenlerde ucuzlar olduğu için e, çok şey olmuyor arkadaşlar. E, ne desem. Hiç iyi kaliteli çıkmıyor. Pahalıları böyle iyi çıkabiliyor arkadaşlar. Biz mesela aldık, güzel çıktı.
Doğru.
Lastikleri de güzel arkadaşlar. Ben size söyleyeceksin.
Şimdi şimdi dön abi, dur abi. Dur.
Bu arkadaşlar la Evet arkadaşlar, şimdi biz bu iki arkadaki lastikte değişeceğiz.
Bu bu Tofaş çok güzel. Şimdi göstereceğiz onu nasıl değiştirdiğimizi.
Normal ön lastiği şu plastikte takın. Ondan sonra bak.
Abi göstersin.
Bakın arkadaşlar. Bana göster. Göster şurayı. Bakın arkadaşlar. Şurayı parmağınızı sokun ve şu jantı dokunun. Basın. Ha, açılıyor. Çıkıyor.
Evet.
Ha, aa, biz bunu öğrenmemiştik.
Bakın kumandası da böyle.
Bakın çıktı.
Bakın arkadaşlar, bu sağ, bu da sol, bu da ileri, geri. Adımıza çok sevindik arkadaşlar.
Siz de alabilirsiniz.
Evet.
Ee, evet.
Tacımız. Çok güzel arkadaşlar. Ee, biz bunu alırken e, yedek tekerlekli vardı.
Ama internette böyle ne desem, e, dörtlü bir tane sarı piller var ya. Onlar adaptörlü değil arkadaşlar. E, tavsiye etmiyorum ben onu.
Arkadaşlar bakın. Ee, bakın. Burada şey var. Böyle açabilirsiniz. Ama bunu şeyde bunu şey sıvı A V M'de dinletmemiz için bunu yırttı arkadaşlar. O bir şey olmaz. Yırt, yırtınca bir siyah bant, ne desem bir kuru bandı, yoman bant, ne desem e, işte hangi bantı varsa oraya bir. Bakın arkadaşlar.
Şimdi bunu bantladık.
Abi bak. Abi bak.
Burada bir tane hata var arkadaşlar.
Doğru arkadaşlar.
Babam onun yüzünden alamamıştı arkadaşlar, bakın. Bak burada diyor ki sağ dönüş, sağ dönüş.
Bu da fabrika hatası var arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra bir baktık. Şuraya baktım.
Abi çıksana.
İleri git. Bak arkadaşlar bir baktım buraya. İleri git. Geri git. Dönüş. Sağ dönüş. Sol dönüş. Bir baktım. Ee, burada da iki tane sağ dönüş sağ dönüş vardı. Ben bozuk diye bir şey oldu diye sandım. Bir baktım.
Dön, dön arkadaşlar. Bakın üç yüz dört derece dönebiliyor nerede? üç yüz dört derece dönebiliyor.
Bakın.
Sağ sol geri enerjili şeyli.
Ee, ne?
Kofulu.
Evet.
Adı da efsane değil.
Drift. Evet arkadaşlar. Ama burada efsane drift yazın Google'a.
Doğru.
Çıkar arkadaşlar.
Burada bir tane logo var. Bilmiyoruz o logoyu. Şimdi yolma tiketinin bakın arkadaşlar, bu yolma tikerek.
Bu drift etmiyor arkadaşlar.
Böyle değil etmiyor.
Bakın arkadaşlar. Dur abi ben üste çıkayım gene.
Bakın arkadaşlar araya gideceğim.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir a, araba. Almak istiyorsunuz ama linkini paylaşamayız. Neden? Biz bunu severek abimizde aldık. Dur abi ayı gelsene ayı.
Arkadaşlar arkadaşlar ama gıcırdayabilir.
Ayı gel bir.
Onun normal hali.
Doğru. Doğru. Çok böyle arkadaşlar böyle çok zorlarsanız gıcırdebilir.
Bir de çok bozulabilir arkadaşlar bunu.
Evet. Böyle motor yanabilir, ev evinize bir Allah korusun da. İşte çok zorlamayın.
İşte
Bakın arkadaşlar. Ee, bunu abi ses kablosu getirsene bir. Bir tane adaptör getir. Aa, şeyi göstereceğiz.
tornavida getiriyorum değil mi?
Durun arkadaşlar. Kapatırım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi siz nasıl kapatacaksınız? Bu da hep siyah. Bakın hep siyah var. Ama burada bir tane siyah düğme var. Bakın o da. Bak tam elimde. Elimin üst, şeyin altında. Bunu kapattığınız zaman bakın kapatılıyor. Böyle tornavida yazdım ince. Açık. Arkadaşlar işte böyle. Babamız aslında almayacaktı.
Efendim anne.
Arkadaşlar annem geldi. O yüzden annemi, annemizi çekemedik. Açınım şu an. Adaptör yazdım arkadaşlar bize. Abim e, Samet böyle çek.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu a, abimin telefonu. Bakın adaptör böyle.
Arkadaşlar Doblo'nun şeyi gibi çıkıyor pili.
Bir, arkadaşlar işte böyle. Bunu tak abi. O da arkadaşlar. Böyle. Şimdi tak abi. Böyle. Abi işte e, böyle ışıklı. Böyle ışıklı ışıklı. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim. Çok güzel bir araba. Mükemmel bir araba. Çok beğendik. Babamız aslında almayacaktı. Ama e, sağ sağ dönüş. Ha, onu herkes hata vermiş. Böyle fa, fabrika hatası. O yüzden e, fabrika hatası diye abim ilk onu gösterdi. Bakın. Yine göstereyim arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar işte. Bakın nerede o yazı? Ha, bakın arkadaşlar. Bu yazı olmasa babamız bu güzelim oyuncağı almaz mı ya? Su güzelim araba almaz mı ya? Bakın Doğan Lex yazıyor. Plakası da otuz dört Can otuz dört. Arkadaşlar bugün e, abim de bunu yeni öğrendi. Bakın bu Can abimin ismi Sametcan. Bu H Hamza benim ismim. Bu da ne? Annemin ismi. Anne, annemin ismini söylemek istemiyorum. Özel. Ee, bu da ne? Annemin şimdi söylemek istemiyorum arkadaşlar. Özel. Anne beni şey yapıştı. Arkadaşlar bakın bu yan açık. Arkadaşlar size çok tavsiye ederim. Bakın bu, bu cam böyle açıyorsa öyle bir kırıklık var. Bakın cam böyle açılır. Göstereyim arkadaşlar. Söyleyeyim açılır. Ama bir tane YouTube'da izlemiştik. YouTube'da bir tane çocuğun camı yan diyor açılıyor. Tüm camlar yan diyor açılıyor arkadaşlar. Abim de geldi üzere işte.
İşte arkadaşlar bu ışık söndükten sonra
A, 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 abimi arkadaşlar size şöyle söylemiştim. Sametcan abimin ismi, bu da e,
Hamza.
annemin ismini söylemek, annemin ismini söylemek.
Evet.
E, Hamza
Bir de annemin ismini baş harfi, evet.
söylemek istemiyoruz. İşte böyle arkadaşlar, böyle ince tornavida yazın. Evinizde ince tornavida varsa, yoksa şey de arayabilirsiniz. Ne desem,
Uzun tornavida.
bir ince, ucu bir ince olacak. Bakın şöyle
Girebiliyor bakın arkadaşlar buna.
gelebiliyor arkadaşlar. Bunun arkasında dübel var. Beyaz gibi bir dübel. Arkadaşlar işte böyle biz bizim yeni evimiz var.
Bu kadar arkadaşlar.
Bunu bu suyusunu yatıp far yapacağız. Böyle arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar. Buraya kadar beğendiyseniz yoruma like atın.
Arkadaşlar. Bir adresiniz. Evet.
Kanalımıza abone olun.
Evet.
Biz bu Tofaş'ı size almanızı rica ediyorum. Çok güzel arkadaşlar.
Evet. Bu da küçüklü arabayı. Buna artık da susu vardı. Su da küçükler var. Ama seni boş ver abi.
Evet. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.